Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Rainbow Friends Chapter 2 oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız Roblox'ta. Bir önceki videomuzda size demiştim arkadaşlar. Bir önceki Slap Battles videomuzda. Bir sonraki videomuzda Rainbow Friends Chapter 2'yi çekeceğiz demiştim arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Rainbow Friends Chapter 2'yi çekeceğiz arkadaşlar. Birazcık uzun sürebilir ama biz hemen hızlıca bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu videoyu zaten YouTube'a atmışsam bitirmişimdir oyunu arkadaşlar. Hemen girdik arkadaşlar dairemizin içine. Şöyle bir dakika, şuradan ne taksak arkadaşlar. Neyse, tur başladı. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Çok fazla kişi değiliz aslında ama çok... Neyse arkadaşlar, bilmiyorum işte, bir daha bir bakacağım. Burada az kişi gözüküyoruz. Ama burada bayağı fazla kişi gözüküyoruz. Bir hata oldu galiba, bilmiyorum arkadaşlar. Hemen oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada bu Rainbow Friends Chapter 2 bayağı geniş bir haritada oluyor arkadaşlar. Yani şimdi göreceksiniz zaten. Siz zaten biliyorsunuzdur. Şöyle girdik arkadaşlar. Oyunda öyle kişi var ki biraz donuyor gibi gözüküyor. Hemen gidelim. Hemen mor merdivenlerden geçeceğiz arkadaşlar. Oraya bakacağız. Işık bulmak için. Hemen şöyle eğilerek gidelim. Bu arada bir tane var. Tamam. Aldık. Şimdi gel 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 gel. Şurada da bir tane olması lazım. Evet. Hemen hızlıca gidelim. Bunu da alalım. Şimdi koş. Tamam. Evet arkadaşlar, iki tane bulduk. Şimdi biraz daha buluruz zaten. Bu arada arkadaşlar karakterim hala yine Rainbow Friends Blue. Bakın burada da bir tane Blue var. Bu arada arkadaşlar şu adamın oraya nasıl çıktığını öğrenmek istiyorsanız Like ve abone atmalısınız. Çünkü cevabını biliyorum. Eğer siz like ve abone atarsanız ben de o adamın oraya nasıl çıktığını size gösterebilirim. Bu oraya çıkmayı sadece birkaç oyuncu biliyor arkadaşlar. Yani öyle çok fazla kişi bilmiyor ama ben bu videoda sizin için gösterebilirim. Ama yapmanız gereken şey abone olup like atmak derken şöyle gir kutuya. Tamam. Evet arkadaşlar, hallettik. Şimdi birazdan gösterelim. Şu sos ışıklarını bulalım arkadaşlar. 25 tanesini bulalım. Ondan sonra gösterelim. Aa, blue! Hayır! Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, az önce küçük bir ölme sıkıntısı oldu ama ben sizin için hemen şöyle yine ikinci turumuzu açtık. Hala kaldığımız yerden devam ediyoruz neredeyse. 10 tane, bakın dikkatimi dağıtıyordunuz arkadaşlar. Ben nasıl ki bunun kolunun altından geçebiliyoruz da korkuyorum. Gel. Hop. Evet arkadaşlar. Ben bu oyunda birazcık kötüyüm ama arkadaşlar gerçekten bu oyunu seviyorum. Zaten az kaldı, hemen 4 tane ışık daha bulduk mu arkadaşlar? Bu iş bitecek. Bir sonraki tura geçecek. Arkadaşlar bu arada burada size gizli yerleri de göstereceğim. Mesela bu oyunun dışına çıkmak ister misiniz? Mesela şurada elektrikli çitler var ya arkadaşlar. Onların arkasından hilesiz geçebilme. Mesela sıfır hile arkadaşlar. Ben bunları kendim buldum. Resmen şu şeylerin arkasından geçeceksiniz. Birazdan zaten göstereceğim. Ama dışına çıkmayız yani. Yoksa ölürüz. Yani aslında ölmüyoruz. Arkadaşlar ölmüyoruz ama yani haritanın dışında kalmak sıkıcı. Burada daha fazla eğleniyorsun. Eğlenmiyorsun aslında. Canavarlardan kaçıyorsun ama İnşallah arkamda canavar yoktur. Hadi. Hadi. Ya hadi sene, güçsüz müsün sen Blue? Çık şöyle işte, sinirimi bozma. Arkadaşlar ama gerçekten zor buralara çıkmak. Neyse. Bir tane kalmış. Sos ışığı. Bir dakika. Aha, diğeri de orada. Alsak mı? Hadi almıyor. Şaka. Gidelim alalım. Arkadaşlar. Ben aldım. Sonuncu bende. Bütün bu tur bana bağlı. Eğer ölürsek onlar yine o diğer bir tanesini bulmaya şey yapacak.
Neyse hemen götürelim biz. Diğerini arkadaşlar. Yeşil. Yeşil yapma yeşil. Yeşil vallahi yapma ya. Ben senden şey olduğum için buradan geçeceğim. Beni zorlatıyorsun. Normalde ben çok kolay yeşilin kolunun altından geçebiliyorum arkadaşlar. Ama az önce ne oldu gördünüz yani. Blue gitsin bir.
Yeşil Allah aşkına git.
Arkadaşlar bütün oyun bana bağlı. Arkamdan Blue koşturuyordu en son. Geldim geldim. Dur. Durun. Evet arkadaşlar. Oyunda az kişi mi kalmış? 4. Arkadaşlar oyunda az kişi kalmış. Neyse arkadaşlar yapacak çare yok. Kendimiz de bitirebiliriz. İnşallah çıkmazlar oyundan yani arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen bir sohbete yazayım. Oyundan çıkmayın. Evet arkadaşlar sadece 3 kişi kalmışız. Ama biz yapacağız bu işi. 3 kişi olarak. 3 kişi var, oyun hala donuyor. Arkadaşlar. Ya da videoda olduğumuzdan mıdır? Nedir sarı, git sarı. Kutuya gir. Tamam. Sıkıntı yok. Gıcık kuş. Ben sana mı öleceğim he? Bismillah. Yes. Evet arkadaşlar, Kubo Gaming'in gücü. Bir tane bulmuşlar. Ben daha 0 tane buldum derken bir tane buldum. Çünkü orada bir tane var. Sarıya yakalanmak yani. A, Blue orada. Blue git. Blue. Blue. Blue dibimden geçti, görmedi. Bu nasıl bir blue'luk? Arkadaşlar Blue'nun gittiği taraftan yapacağız. Size göstereceğim o adamın oraya nasıl çıktığını. Şimdi buraya geliyorsunuz, tamam mı? Buraya gel. Gel Blue, bir git Blue ya. Bakın arkadaşlar buraya geliyorsunuz, tamam mı? Bakın ondan sonra şurada bir tane taş var. Şurası açık kalsın. Bakın burada bir tane taş var. Görüyorsunuz değil mi?
İşte arkadaşlar şuradan şöyle çıkacaksınız. Ondan sonra buradan da şöyle. Ondan sonra buradan şöyle buraya çıkacağız. Ondan sonra şöyle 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 buranın yukarısına gelirsiniz artık. Ondan sonra şuradan atlayacaksınız. Şuradan şöyle burada durabilirsiniz. Arkadaşlar şunları hemen koyalım. Sarı bir git. Ya bir git ya. Uğraştırıyor beni. Arkadaşlar oyunda sadece 2 kişi kaldı. O ne? Ben bir şey yapmadım. Ben aşağı atladım sadece. O şişme balonun üstüne atladım. Niye öldüm? Arkadaşlar bakın bu videoyu sizin için çekiyorum. Bayağı zor. Ben şu an 3 server değiştirdim. Ve bunda da öldük. Arkadaşlar ben hemen dinamit kısmını halledip geliyorum. Bu dinamit mi gaz tüpü mü ne işte. Evet arkadaşlar ben o gaz kutusu yani şu bölümü atladık. Az önce öldüğümüz yere. Şimdi hemen diğer şeyden devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan. Diğer bölümden yani bölüm diyelim. Şimdi bu adam buranın üstünde kalacak. Bu arada arkadaşlar o altındaki zamanlayıcılar o patlamıyor onlar. Siz o Luckies'leri yerine getirmeseniz de o adam ölmüyor. Oyun bitmiyor yani. Hala kaldığı yerden devam ediyor. Arkadaşlar. Yani buraya yapmasanız da olur. Ama yaparsanız daha hızlı ilerlemiş olursunuz. O yüzden yapacağız. 2 tane Luckies fırladı. Ben pembeyi alacağım. Pembe rengini seviyorum. Gel pembe. Heh. Blue bir git Blue. Hayır.
2,000 years later. 2,000 years later. 2,000 years later.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ben bu 7 tane bulmuştuk. 8.'yi götüreceğim. Bu arada arkadaşlar siz de ben videoyu böldüğüm için, kestiğim için size çok kısa gözükecek ama bayağı neredeyse bir saat falan ölmemeye çalıştım oyunlarda. Burada da 3 kişi kaldık. Yapacak çare yok. O kadar geldik. Bitireceğiz. Zaten son tur 9 tane bulacağız. Kolay olacak. Tek kişilikte kısa bir toplama turu olacak. Şimdi diğer ikisinin yerini biliyorum. Diğer ikisinin yerini biliyorum arkadaşlar. O mavi zaten gelemez buradan. O kadar küçük delikten geçemez. Sakin gideceğiz. Çünkü bayağı stresli şu an arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu kestiğimde yeni bir tane kutu çıkarttım. Bakın bu biliyorsunuzdur hani böyle taş var ya. Moai mi deniliyor işte. O taşı çıkarttım. Efsanevi. Hep çıkartmak istiyordum onu. Rainbow Friends 2'de videoda da çıkartmış oldum. Diğer Lucas oldu. Diğerleri AFK galiba. Hiçbir şey yapmıyorlar. Neredelerse onlar. İki tane oyuncu var. Kesin burada bekliyorlardır ama. Neyse. Ha. Ana ikisi de orada mı bekliyor? Yo, bir tanesi orada bekliyor. Diğerini şurada. Hemen şu delikten geçelim. İnşallah mavi yoktur aşağıda. Kutuyla girebiliyor muyuz? Tamam. Çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Gir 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 gir. Arkadaşlar gerçekten niye zorlaştırdıysa videoda Rainbow Friends çekmek gerçekten zor oluyor. Mavi oradan gitmeseydin bari. Bari şu soldan gitseydin. Orada şey var, Lucas var. Evet arkadaşlar, sadece oyunda 2 kişi kaldı. O da büyük ihtimal çıkacak. Az kişi kaldığı için 2 kişi kaldık. Ama arkadaşlar o kadar geldik, kendimiz de bitirebiliriz. Bu şey bana bağlı arkadaşlar. Bu sonuncuyu oraya götüreceğim. Ve artık son tura geleceğiz. Ondan sonra da direkt oyunun bitişine doğru ilerleyeceğiz trenlerle. Koş. Ve sonunda kaç saattir burayı geçmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Ay sonunda ya. Sizde şu an çok kısa gözükecek ama ben videoyu kestiğimden beri bayağı fazla uğraştım, yoruldum. Yani videoyu hemen hızlıca bitirmeye çalışacağız şu an oyunu. Şimdi sugar pack'leri de topladık mı? Onlardan kurabiye mi kek mi bir şey yapacağız. Ondan sonra burada gördüğünüz mavi büyük topçuğa vereceğiz. Luckies yani. Buna vereceğiz. Ondan sonra da o oradan çekilecek. Biz de oradan hemen trenlere doğru gideceğiz. Oradan trenlerden geçeceğiz. Trenlerden geçtiğimizde mavi canavar bize doğru gelecek falan filan. Bakın bu mavi canavar bize gelecek. Ondan sonra mavi canavar bize geldiğinde işte böyle bayağı bir aşağı ineceğiz. Ondan sonra bayağı bir yukarı çıkacağız falan filan. Ondan sonra mavi canavar üstümüze atlayacak. Biz kaçmaya çalışacağız. Ondan sonra da demirlerin altından geçeceğiz. Ondan sonra da oyunu bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Size nasıl olacağını anlattım bu turun. Ama arkadaşlar yardım edin. Abi iyi ki buradan geçemiyorlar ama. İyi ki bu deliği küçük yapmışlar. Yoksa ben sarıya gidiyordum. Şurada bir tane sugar pack var ama arkadaşlar bu turda gerçekten bayağı dikkatli olmalıyız. Çünkü Cyan yani açık mavi canavarı siz kutunun içindeyken de sizi fark edebilir yeşil gibi. Ama siz kutunun içinde görebiliyor sizi. Eğer sizi görürse kutunun içinde yürümemelisiniz. Kutunun içinde bakın böyle yürürseniz daha da fazla dikkatini çekersiniz. Ölme olasılığınız artar. Cihan mesela sizi gördü mü direkt bekleyeceksiniz böyle. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Yani niye geri döndüm? Yani bu turda neredeyse kutudan hiç çıkmamak lazım. Ama o kadar da değil yani. Diğeri de bakın full kutuda geziniyor. Bu tur daha da zor olacak. Arkadaşlar. Ama ben hızlıca bitirmeye çalışacağım. Mavi orada. Şunu ben alırım. Tamam. Aldı o. Ay yes. O ölmesin bari. İki kişiyiz. Arkadaşlar 18 dakika olmuş. Biraz uzun sürdü farkındayım. Arkadaşlar. Ama kusura bakmayın yani. Yeşil Allah aşkına git. Arkadaşlar yeşil bizi kutunun içinde öldürebiliyor. O sıkıntı.
Cihan orada. Arkadaşlar şu an gerçekten de çok fazla yoruldum. Ama biz ne yapacağız? Çekeceğiz dedik. O yüzden sözümüzde duracağız. Söz vermedik ama boş verin. Yani bu oyun bu videoda bitecek. Selam. Sen burada bekliyor musun? Korkak mısın da sugar pack toplamıyorsun? Ben burada sugar pack 8 tane kaldı zaten, hadi ya. Şu anda çok terledim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kutuyla geçeceğim. Her an her şey olabilir. İnşallah ölmeyiz. Koş. Arkadaşlar ya. Çok sıkıntı bu tur. Bir de iki kişiyiz. Ama benim içimde bir korku var ya. Oyundaki canavarlar korkunç değil de yani stres var. Bir anda böyle gelip beni yakalayacakmış gibi hissediyorum. Yeşil dura dura orada mı dura dura orada mı durdun? Arkandaki sugar pack'i alırım. Zipline tehlikeli şu an için. Ama biz bineceğiz. Yeşil geliyordu zaten arkamdan. Orada bir tane var. Tamam. Tamam. Bir kutuya Cihan orada. Tamam. İnşallah o sonuncu da oyundan çıkmaz. Tamam mavi, sıkıntı yok. Mavi gelsin. Kutudayız. Şimdi plana geçiyoruz. Ama mavi sen oradan gidecektin. Planı bozdum. Tamam, plan yeniden başlıyor. Planı yeniden kurdum. Şimdi mavi gitti. Şimdi şurada birisi var mı? Yok. O zaman koşturacağız. Bunu alacağız şuradan. Ondan sonra geleceğiz. Bunu da alacağız şuradan. Ondan sonra buranın içine gireceğiz. Şöyle bir gezineceğiz. Hemen 2 dakika. Bakalım burada var mı? Burada da yok. Ondan sonra hemen hızlıca buraya gireceğiz. Ondan sonra bakacağız. Burada da yok. Acaba diğer kaç tane? 6, 3. Diğer 3 tanesi kızda olabilir. Hayır, niye 9 tane sugar paketi gerekiyor ki? Hayır, 3 tane olsa. Niye bilerek oyunu zor zor yapmaya çalışıyorlar. Tamam, mavi, sarı, sıkıntı yok.
Morun orada bakmış mıydık biz? Bakmamıştık galiba. Bakmış mıydık? Bakmış mı? Acı. Tamam. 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 Sakin. Koş. Koş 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 koş. Hızlı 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 olmamız lazım arkadaşlar. Hem de çok hızlı olmamız lazım. Geç şuraya. Var mı? Yok. Tamam. Rainbow Racers mıydı şu alanın yeri? Oraya bakalım. Burada zaten olmaz. Benim şunları bir götürüp bırakmam lazım. Bırakmasam da olur ama bırakayım yani işte. Yine aynı sıkıntıyı yaşamak istemiyorum. Yine aynı yerde ölecektim Blue'yla. Blue'yla mı ölmüştüm? Evet. Cihan orada. Sakiniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu video gerçekten de uzun sürdü. Kusura bakmayın. Zaten bundan sonrası kolay. Şunları biz yerine götürelim. Ondan sonrası kolay. Arkadaşlar bu arada siz böyle direkt trendy alana gelmek istiyorsanız direkt ileri sarabilirsiniz. Sıkıntı yok eğer çok fazla beklemek istemiyorsanız. Ben şu an olabildiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Tamam, çok iyi. Bir tane daha bulduk. Çok iyi. Şu an 7 tane bulduk. Bence kızda bir var. Ah. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Ben daha fazla devam edemeyeceğim. Yeniden oyunu bitirmek bayağı uzun sürecek. Videoda zaten 24 dakika olmuş. Bir tane daha Rainbow Friends videosu çekerim ama bundan sonra Slap Battles'a birazcık daha devam edeceğiz. Ondan sonra yine bir Rainbow Friends videosu atarım size arkadaşlar. Rainbow Friends 2 videosu. Şu an buraya kadar yapacağım. Hem bayağı uzun sürdü hem zaten neredeyse bütün canavarlara yakalandık arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.